Olay, yemek yiyorduk çocukla beraber. Çocuk biz hemen kalktı sofradan, öbür odaya geçti. Eline telefondan çubuk krakeri aldı. Daha sonra aradan 10 dakika geçti geçmedi. Çocuk öbür abisiyle beraberlerdi. İkisi de ayrı ayrı telefonlara bakıyordu.
Video mu izliyordu?
Video izliyordu. Bir yandan gülüyordu. Sesi duyuluyordu çocuğun gülme sesi. O sırada nasıl oldu? Çocuğun elinden abisinin dedi telefon elinden düşüyor. Ondan sonra çocuk düşüyor yere. Ondan sonra bağırışına da biz vardık oraya. Çocuk baygın gibi bir şeydi yani hiç şey vermiyordu. O sırada telaşla ne yapacağımızı da şaşırdık. Dedik ilk müdahale mi yapalım? Belki yanlış bir şey yaparız, sakat ederek daha kötü olur ne diyereklerine. Hemen ambulansı arasak yarım saatte gelemez buraya. O sıra apar topar arabaya attık. 10 dakikanın içinde hastaneye yetiştirdik. Kaybetmiş. Daha da şu an öyle çocukluk şeyi işte. Ne görürse bundan olacağım derdi. Polis görürse polis olacağım. Çok akıllı bir çocuk. Hiç kimsenin yabancılık ne çekmezdi. İşimiz gereği mesela Adana'da süt satardık. Beraber götürürdük. Yabancı insanlara bile hiç tanımadan sarılırdı. Ben sizi seviyorum ne diyerekten ne.
Savaş açan, vatan için çarpışan, ölümü hiçe sayan Atatürk'ün çocuklarıyız. Destana destan katan, yurdumuzu kurtaran, modern bir ülke kuran Atatürk'ün çocuklarıyız. Onsuz onu yaşayan, izinden ayrılmayan, 10 Kasım hüznü duyan Atatürk'ün çocuklarıyız. Seni daha çok anladım, seni Daha çok sevdim. Her geçen gün büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Seni daha çok anladım. Seni daha çok sevdim. Çocuk kalbimde, çocuk kalbimde, çocuk kalbimde.